Gel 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 gel. Bismillah. Gel. Eyvah. Ha yok. Ha yok. Kırık değil. Tamam inmiyorum inmiyorum. Ne zaman insem böyle. Dur dur. Dur bekle. Ayağın kırık mı? Dur. Dur. Yok. Ama sen annesin. Dur. Dur. Sakin ol. Dur. Dur. Anneysen yaş mama takviyesi yapalım. Bebekler var mı? Bebekler var mı? Bakalım. Kavga mı etmiş? Bilmem ki. Dur bakacağız. Arabadan ne zaman inersen böyle. Bismillah. Biraz kenara çekelim. Panikledim onu öyle görünce de. Dur kızım. Tamam gitmiyorum kızım. Korkma. Tamam. Bismillah. Gel. Dur kızım özür dilerim dur. Şöyle kenarda ye. Tamam geliyorum geliyorum. Domateslere ne kadar iyi. Tamam geliyorum geliyorum. Ha burada yatmış. Ama lan sen kimsin? Senin adın Allah'ım. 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 Allah'ım.
Allah'ım nasıl güzel yaratmış. Nasıl güzel yaratmış. Buraya da yuva yapmışlar sana, değil mi? Oğlum tostluk gibi olmuşsun lan anan emeceğim diye. Heh. Gel gel. Ananı bir em gel. El değmemiş. Kar topu. Kar topu. Kar topu. Kuşluk gibi olmuşsun. Düğme de var. Alarm düğmesi. Heh. Allah Allah. Öyle ah, ah diyorsun, sindiremiyorsun. Nereye yiyeceksin? He? El değmemiş buna. <laughs> Yok, buna vermeyelim. Vermeyelim. Bu zaten kusuk gibi olmuş. Annesi şey der, mama bırakırız buraya. Şuna arkadaşlar. Allah Allah. Allah Allah. Kusuk. Kusuk. Heh. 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 Yasin amca. Pasaklı. Ne olsun, sabah yakında kalkıyor Yasin amcası. Ona arkadaşlar. Geliyorum geliyorum. Şu kusluyu bir daha sumsuklayayım da geliyorum. Dur. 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 Dur, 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 dur. Allah ne güzel yaratmış seni. Ama lan. Kardeşlerim var diye baktım da ses geliyor. Kuş sesi. Anan nerede anan? Anan nerede anan? Anan nerede anan? Allah'ım nasıl güzel yaratmış. Nasıl güzel yaratmış. Kavga mı ettin de sen böyle oldu? Bu senin bebeğin. Bu senin bebeğin. Bak size bir şey söyleyeyim mi? Bak bu videoyu çekiyorum. Bizde öyle insanlar var ki. Ay Yasin Bey o yavruyu bana gönder diyecek insanlar var. O ne lan? Tamam, ne oldu? Sen de mi anladın yoksa? Ha götür diyecek deyince. Tamam, o tavuğu görme görme, tamam. Tavuğu görme, tamam tamam. Bir şey gördü herhalde. Tilki mi gördü, ne gördü?
Bunu bana getir diyecek insanlar var. Bu anne ne yapar diye demez yani. Anladınız mı? Ya ben yaşayacaklarımı biliyorum. Yazmazsa insan değilim. Hadi buyur buradan ya. Ulan adam Allah'tan korkar. Bu bundan ayrılır mı lan? Şunun perişanı da beni öldürecek. Geliyorum lan geliyorum. <laughs> Bu da Yasin kayıp bak hele arkadaşlar. Yasin gidecek diye korkuyor. Geliyorum lan geliyorum. <laughs> Tamam sen çalıştır arabayı. Çalıştır gidiyor. Gidiyor hadi gidiyor gidiyor çalıştır. Çalıştır. Çalıştır gidiyor. Kurban olurum. Ben seni hiç bırakır mıyım? Bırakmam. O bir tane orada tostluk gördüm. Tosluğu bir sumsuklayayım istedim. Damıştırdım. Gel, gel kızım. Kızayı sütten kesti mi? Gel ne yapıyorsun? He? Bu alıştı ama o gelmiyor. Olsun canı sağ olsun. Gel. Ne oldu? Ye. Burada kalın mı bunlarla? Bunlar üç arkadaş. Kalma. Ne yapayım? Ne yapayım? Burada kalmıyor. Tamam gidelim. Bir başka bir yer buluruz sana. Ne oldu? Ama bak. Anladım tamam. Çok mu korkuyorsun? Hı? Çok korkuyorum. Korkma olur mu? Burada da bir anne var. Hep öyle aç kalır. Ona bir yaş mama vereyim tamam. Ne öyle lan tavşan çocuğu?
Hey. Kliniğe götürürken ağlıyordun. Ne oldu? Gel. Ama indirdim, su içmedin. Bir de burada içer misin? Yayla suyu buranınki. Kendin iç. Kurban olurum seni yaradana. Ne yapayım? Söyle de onu yapayım. Ya işte atanı bulsam ben onları dımıştırırım da bulamıyorum ki. O abi bulmuş, beni aradı. Hadi gel bir dolaş. Gel. Gel. İnmez de. Hadi in bakalım. Yok, inmez de. Ay kurban olurum seni yaradana. Ne diyorsun? He? Çişini yaptı. Ne yapayım? Söyle de onu yapayım. Gitmeyeyim. Tamam. Gitmiyorum zaten, nereye gideceğim? Heh. Hadi bakalım. Ama gideceğimiz çok yer var, tamam. Hadi çıkalım biz. Şu annenin karnını doyuralım da yaş mamayla. Tamam tamam, geliyorum. Tamam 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 tamam, geliyorum geliyorum, hadi gidelim. Evet, çişini falan yaptı arkadaşlar. Ha, gel gel. Gel.
Gel. Tamam, yok yok, kalmayacak bu, kalmayacak. Bu kalmayacak. Sen de böyleydin, ne kokluyorsun? <laughs> Yazık yazık. Yazık, yol kenarına atmışlar, yazık yazık. Heh. Heh. Lan yazık diyorum ha. Ne oluyor? Dur. O ne lan? Yok. Bak ya kuzum benim, yok. Bir şey olmaz. Gördün lan. Çok. Bugün çok detaylı yıkayamam. Heh. Şey arkadaşlar, yetişmem gereken çok yer var ya. Bugün gidilecek çok çok yer var. Dur. Uçulmaz. Dur. Tamam tamam hemen. Dur. Bir daha çalkalayayım da dur. Dur. Şimdi için. Gel, gel. Gel. Günaydın abi, günaydın. Şşt, bak bak bak, eşşoğlu eşeğe bak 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 bak. O dağda bulduğum sıpıya bak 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 bak. Hatırladınız mı? Korkuyordu da yiyemiyordu ya. O. Şimdi öbürlerine bu elek tutturuyor. Şşt. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Şşt. Gel. Palta sapının kardeşinin biri bu. Bak ne oldu lan? Ne oldu? Şşt, ne oldu? Ne oldu? Erkeğim ne oldu? Ne oldu? Yazık, bir şey yapacaklarından değil. Lan yürü, yürü. Gövde gösterisi.
Dur. Çitileyeceğim, dur. Gelen. Başkan ne yapıyorsun? Hepiniz başkansınız lan. Seni de başkan yaptım, gel. Seni de tuttuğunu kucaklar derneği başkanı yaptım. Ha. Seni başkanlıktan çıkarıyorum. Gücünüz buna yetiyor. Bunu sıkıştırıyorsunuz. Sıkıştırıyorsunuz bunu. Seni de başkanlıktan çıkardım. Sen boş gezenler derneği başkanısın. Gel korkma gel. Tamam ben de başkanım. Hepimiz başkanız bundan sonra. Seni de Toparlayanlar Derneği Başkanı yapacağım. Seni bir iyileştiremedik gitti. Hep bundan sonra hepimiz başkanık. Başkan yardımcısı ne yok. Nasıl güzel akıyor böyle. Heh. Tertemiz içine yatıyorsunuz mu oğlum? Ne arıyorsunuz? Ha, çimiyorsunuz mu? Tek derdim sensin.